Herkese merhabalar. Hatayspor Fenerbahçe reaksiyon videosuna hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce iki açıklamam olacak. Bu açıklamaları dinledikten sonra reaksiyon bölümüne geçmenizi öneriyorum. Birincisi, Galatasaraylı olduğum için haliyle Hatayspor'u destekliyorum. Bunda yadırganacak bir şey olduğunu da düşünmüyorum. İkinci açıklamam ise e, maç videoları çekerken, reaksiyon videoları çekerken doksan dakika maç, on beş dakika devre arası, on beş dakika ön hazırlığı derken iki saat maç izleme, otuz dakika edit, otuz dakikada yükleme desek yaklaşık üç saatimi alırken videolarımın bir saat, bir buçuk saat izleniyor olması haliyle koyuyor diyebilirim. üç saat verip bir buçuk saat izlenme almak da zarar ettiriyor diyebilirim. O yüzden eğer zamanınızda varsa videoyu sardırmadan sonuna kadar izlerseniz hem beni desteklemiş olursunuz hem de mutlu etmiş olursunuz. Söyleyeceklerim bu kadardı. Ha bu arada buraya kadar izleyen o sen adamsın. Şimdi reaksiyon bölümüne geçebiliriz.
Sol olarak ve görev bölgesine gönderdi.
Bu arada Galatasaray Göztepe reaksiyon videosunu izlemek isteyenler de e, kanalımdaki videolardan veya sağ üstte çıkan e, kartlardan ulaşabilirler.
Maça ev sahibi Hatayspor başlayacak.
Haydi şimdi maç başlıyor.
Karşılaşmanın hakemi topu oyunculara teslim etti. Ruben Ribeiro. Traore derin gönderdi.
Çok güzel pas geçti.
Ceza sahası içi. Adekugbe son çizgide ortayı yaptı.
Vur.
Bir kafa offside.
Hadi be.
Uzandı, kornere çeldi. Çok etkili geldi ev sahibi Hatayspor.
Güzel pozisyondu.
Bu arada ilk pozisyon için bayrak da kalktı.
Offside miymiş? Top da çıkmamış ama.
Offside. Traore'nin derin oynadığı pozisyonda pozisyon sonlandıktan sonra yardımcı hakem kaldırdı bayrağını.
Ama gol olsaydı bence yüzde seksen beş ihtimalle offside değildi.
Fatih.
Çünkü üç numaralı stoper bozuyordu. üç numaralı mı?
Verdi. Luis Gustavo.
Kim? Kim bozuyordu?
Derin gönderiyor. Yerden gönderdi Mert Hakan. Hemen hareketlendirdi sağ kanattaki Valencia'yı. Enner Valencia soluna gönderdi. Şut ve gol! Fenerbahçe on yedinci dakika. Çok etkili geldi Fenerbahçe sağ kanattan. Enner Valencia en doğru yere gönderdi, top ağlara gitti.
Offside olabilir belki. Ya bu hoparlöre ne oldu ki ya?
İşte gol. Sağ kanat hareketlendi bu topa doğru. Enner Valencia topla buluştu. Çekti. İçeride bir arkadaşı vardı. Diego Rossi gördü onu.
Pozisyon yok da ilk pozisyon olabilir belki.
Rossi dokundu, golü attı.
Burada yok.
Diego Rossi'nin golü. Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Zorlu Hatayspor deplasmanında. Harika dokundu topa Rossi.
Bakalım. Limoni. Olabilir.
Ama bir Zlatan dokunuşu yaptı. Net yaptı. Ama offside olma ihtimali de var.
Hatayspor ön alanda kalabalık yakalandı. Çok iyi çıktı. Fenerbahçe golü buldu.
Golü verdi.
Karşılaşmanın hakemi santranın yapılmasını istiyor. Kamil Ahmet.
Anasını sikeyim, deprem mi oluyor?
Altay kullanıyor bir kez daha kale vuruşunu.
Anasını sikeyim, deprem oluyor zannettim. Anasını sikeyim, kapıyı çalıyormuş. Devam.
Mehdi Bucema.
Lan ben de bu sallanan neyi diyorum? Kapı değil, şuradaki duvara vuruyormuş.
Çabuk çıkamadı Hatayspor.
Hemen buraya vuruyormuş.
Kamil Ahmet sağ çizgide yine.
Korktum lan.
Kamil Ahmet'in önüne.
Güzel bir orta.
Kamil Ahmet yaptı ortayı. Kafa vuruşu Kim Min-jae.
Ananı avradını.
Kornere gönderdi bu topu.
Az kalsın kendi kalesine atıyordu. Ve el itirazı var. El de olabilir.
İşte pozisyon. Kamil Ahmet bu ortayı yaptı. Kim Min-jae. Korner.
El el penaltı. Penaltı verecek.
Elle oynama iddiası var bu pozisyonda Hataysporlu oyuncuların.
Penaltı verecek.
Hakemin yanında Hataysporlu oyuncular henüz kornerin kullanılmasını istemedi karşılaşmanın hakemi.
Penaltıyı verecek abi.
Şimdi korneri kullanın diyor.
Ya eline değmiyor mu?
Ruben Ribeiro topun başında.
Biz mi yanlış gördük anlamadım ki.
Fenerbahçe ikiyi buldu. Mert Hakan'ın ortası. Enner Valencia iki sıfır. Büyük mutluluk yaşıyor Fenerbahçe. Mert Hakan çok etkili yere gönderdi. Enner Valencia iki sıfır oldu skor. İşte bu orta çok iyi yükseldi Valencia. Arka tarafta hamle yaptı Filip Novak da son dokunan o. iki sıfır. Kale sahasında Filip Novak son dokunuşu, dokunuşu yaptı.
Çizgideki adam neye itiraz ediyorsun? Offside en kötü sen bozuyorsun.
Fark ikiye çıktı.
Çok basit ya. Arkadaşlar hoparlörde bir sıkıntı var. Spiker ne zaman bağırmaya başlasa bir cızırtı geliyor. Ondan dolayı inşallah sıkıntı olmaz.
Vitor Pereira oyun durduğunda bu kez de Luis Gustavo'yu yanına çağırdı, onunla konuşuyor.
Olursa da artık kusura bakmayın yani. Ee, diğer maçlara düzeltirim.
Valencia'nın önemli bir problemi yok.
Biz bizi bulur ya. Bizimki garibana bulur.
Oyuna devam edebilecek durumda. Yerleşik hücumda altı gol, kontralarda beş gol attı. Böyle bir tabloları var.
Bu nasıl
Basit bir top kaybı şimdi Berisha buluştu topla. dört oyuncuyla geldi Fenerbahçe. Berisha, Valencia karşı karşıya.
güzel pas.
Valencia vurdu Münir.
Bravo Münir.
Ayaklarıyla çıkarttı bu topu. Üçüncü gol şansını vermedi Fenerbahçe'ye.
Belki kırılma noktası olabilir bu pozisyon.
Saba Lobjanidze gitti, topu çaldı ve Hatayspor atağını başlattı. El Kabi'nin önüne doğru. Açı biraz kayboldu. El Kabi indirdi topu yere.
Hadi la yap bir şeyler la.
Salah'ın üzerine gitti. El Kabi çevirdi içeriye. Filip Novak kafayla karşılıyor. Kamil Ahmet'e bıraktı onu.
Açtı güzel orta.
Kamil Ahmet ortayı yaptı. Muhammed ayak koydu. Bir kez daha Kamil Ahmet. Traore. Traore vuruyor.
Onun avradını.
Altay uzandı, korner.
Güzel şut, güzel kurtarış.
Adama Traore uzaktan denedi şansını. Altay Bayındır kornere çeldi bu topu. Dokundu. Emre Çolak. Traore. Baktı arkadaşlarına. Lobjanidze. Estetik bir pas denedi ama geçmiyor. Luis Gustavo. Osayi Samuel. Biraz riskli bir pas verdi.
Hadi la.
Kamil Ahmet aldı topu. Kamil Ahmet Sen Louis'i gördü. Sen Louis.
Gol! Gol! Altay hata yaptı yine.
altmış dokuzuncu dakika. Aradaki farkı bire indiriyor Sen Louis.
Haydi haydi haydi.
Oyuna girdi, golü attı Sen Louis.
Çok kötü şut ama gol.
Osayi Samuel'in kaptırdığı top. İşte Altay uzandı o topa, dokundu ama çizgiyi geçmesine engel olamadı.
Bakalım offside falan var mı? Yok. Yok.
İşte bu plase Altay'ın çabası yeterli değil.
Yok ya Altay'lık bir durum yokmuş ya. Ya aslında var. Biraz elinin altından kaçırıyor gibi ama.
Son yirmi dakikaya girerken golü buldu Hatayspor.
Ya Altay kalibresinde birinin bunu yemesi hani yakıştıramadım Altay'a.
Emre Çolak. Top kornere gidiyor.
Bu geçen seneki Mesut'un oynadığı ilk maça benzemedi mi ya?
Son müdahale Crespo.
Ee, Fener iki sıfırdı. Sonra
Emre Çolak gitti korneri kullanmaya.
iki biri buldular, yüklendiler. Altay'ın kariyer maçını oynadığı maça yine döndü.
yetmiş üçüncü dakikadayız. Emre topun başında. Emre Çolak ortayı yaptı.
Skor da aynı.
Kim Min-jae yükseldi. Topun gelişine şut düşüncesi. Çerçeveyi bulmuyor.
Mesut'u daha demin.
Serdar kulübeye çağrıldı.
Aa,
Birazdan oyunda olacak. Emre Çolak. Emre gönderdi Diouf'a doğru. Yine Kim Min-jae.
çok güzel.
Luis Gustavo. Arkasında Traore var. Gustavo bıraktı Ferdi'ye. Ferdi uzun gönderiyor ön alana doğru. Berisha duvar oldu, bıraktı Rossi'nin önüne. Diego Rossi buluştu topla. Rossi girdi içeriye. Rossi kendisi vurmayı denedi. İyi bir vuruş gelmiyor Rossi'den.
Taca gitti top.
Top da dışarıya gitti.
Emegare.
Taç.
Crespo yeniden Osayi Samuel'in önüne iyi pas. Osayi Samuel girdi içeriye. Samuel çevirdi. Arka direkte inanılmaz gol kaçtı.
Anan.
Atak devam ediyor. Şut doğrudan kaleye doğru, kaleci Münir'de kaldı.
Bu da kırılma anı olsun.
Direğe takıldı bu pozisyonda Fenerbahçe'de.
Hızlı.
Üçüncü gol fırsatı bu kez de Serdar'ın ayağına geldi ama direğe takıldı Serdar. Kamara, Filip Novak faul.
Bu maç berabere biterse hadi Valencia vurdu kaçırdı da bu biraz linçlenir yani.
Sarı kart çıkacak Filip Novak. Taç. Hatay'da son düdük geliyor değerli futbol severler. Atakaş Hatayspor bir, Fenerbahçe iki maçın sonucu. Fenerbahçe bu galibiyette puanını on altı yaparak Spor Toto Süper Lig'de liderlik koltuğuna oturuyor.
Videoyu izleyenler beğenip kanala abone olabilirler.
Enner Valencia günün kahramanlarından bir tanesiydi hiç şüphesiz.
Yorum atarsanız da ekstra mutlu olurum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
İkinci yarıda.